Herkese selamlar. Sabah yine kalktık. Bütün işleri bırakıp önceliği kümese verdik. Bugün aslında yağmur görünüyordu. Fakat dün gece baktım yağmur görünmüyor. Yarına kaymış. Hemen erkenden şu kümesin üstlerinin en azından tahtalarını çakıp işi biraz kolaylamak istiyorum. Bugün bunu bitirsem artık yağmur yağsa bile yağmur, çamur bir şekilde yağmurlukları giyip çalışacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden işimize başlayalım. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız memnun olurum. Aynı zamanda görüş ve yorumlarınız varsa da mutlaka benimle paylaşın. Hadi bakalım başlıyoruz. Ya Necip amca her şey olmuş ateş pahası.
Hani yetişemedi ya. Oraya öte ekleyecek mi?
Ekleyeceğiz. 50 santim dışarı çıkacak bu.
Şimdi bas bakalım bir.
Burada işim yok fazla ya.
Ustalar kolay gelsin.
Ya. Kolay da zor da bize geliyor. Sana bir şey oldu yok. Sen aşağıda oturuyorsun.
Niye abi? Ben de kamerayı tutuyorum.
Ya bırak abi ya.
Kamerayı tutmak da bir iş yani, biliyorsun.
Büyük iş. Evet.
Akın Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Nasılsın? İyi. İyidir.
Bitirmişsiniz.
Bitiriyoruz.
Bitti sayılır ha.
Sen de yardım edeydin daha hızlı biterdi. Ama etmedin.
Ali Usta kolay gelsin.
Sağ ol canım. Oluyor mu ya acaba?
Çivi.
Keseri versene bana Fatih ya.
Keser. Neredeydi?
Keser nerede?
Fatih keser.
Hangi işi yapacağım bilmiyorum ki abi.
Çiviyi de ver Fatih.
Keser mi? Çivi mi vereyim?
Bak keser burada, çiviyi aldım ben.
Keser mi?
Bak keser bu.
Evin en küçüğü olacağına evin <laughs> öyle mi demişler?
Estağfurullah. Ver abi.
Al abi. Çivi de istiyor musun abi?
Yok.
Şu çiviyi gösterelim mi?
Evet olur.
<laughs> Çivi değil bu mübarek. 18 santim mı?
Mı?
Bak.
Kazık ya da ne derseniz deyin artık. Hop yamuldu. Kıvılcımı çektin mi?
Çektim çektim. Buradan gayet net görünüyor.
Evet.
Oluyor oluyor.
Olacak. Olacak, güzel olacak.
Şöyle bir geniş açıdan alayım.
Bineyim mi abi?
Bin abi.
Evet arkadaşlar. Çatı yapımımız başladı. Biliyorsunuz başlamak bitirmenin yarısıdır. Biz de yarısını getirdik gibi. Şimdi tek sıkıntımız havanın kapalı olması. Yağış bekleniyor ama biz yine durmayacağız. Yağmur, çamur dinlemeden çalışmaya devam edeceğiz.
Çay molası verelim. Hadi çay molası.
Evet. Şimdi çok çalıştık. O yüzden kendimize ödül veriyoruz.
Gel gel. Gel gel. Çay, çay.
Çayımızı getirmiştik yanımızda.
Çay da maşallah sürahiyle.
Yok yok. O onunla değil abi. Çay bardağımız da var. Şekerimiz de var.
He tamam. Ben de diyecektim bunlar ne böyle ya?
Yok onlar su için abi biliyorsun.
Tamam abi. Hadi gelin bakalım.
Hadi bakalım. Biz çayımızı içelim. Biraz da dinlenmiş olalım.
Evet. Fatih. Herkes kalıbına göre çay içecek. Bak bardakları çeker misin?
Tamam. Ha şu o zaman en ince belli olan en küçük benim değil mi?
Akının.
<laughs>
<laughs>
Bu benim abi.
Evet.
Ama halbuki
Bu senin en büyüğü. Bu biraz daha şeyi benim.
şu. Tamam peki. Öyle olsun. Hadi bize afiyet olsun.
Ne yapıyorsun Fatih?
Çekiyorum abi. Birimiz çalışacak, birimiz çekeceğiz abi.
Vermem abi.
Siz ne güzel anlaşıyorsunuz ya orada.
Aha, yağmur yağdı.
Abi yağmur yağsa da devam. Burayı bitireceğiz. Burayı bugün ya da yarın bitireceğiz. Yağmur çamur demeden çekim yapıyorum farkındaysan.
Görüyorum ve gurur duyuyorum seninle.
Teşekkür ederim abi. Abi sen hem dengede durup hem benimle gurur duyabilirsin ya. İkisini aynı anda yaparsın sen. Akın abi nasıl çıktın sen oraya?
Ben buraya niye çıktım?
<laughs> Nasıl çıktın?
Nasıl çıktım?
<laughs> Neyse, Allah kolaylık versin.
Eyvallah.
Fatih, şimdi meteorolojiden haber geldi. Yağmur bu kadarmış.
O zaman gece 12-1 fark etmez abi, devam. Burayı bitireceğiz bugün ya da yarın.
İnşallah.
İnşallah abi. Şu an çok fena yağmur bastırdı. Ben iskelenin altına girdim. Ali abiyle Akın abi çalışmaya devam ediyor. Çok fena yağmur yağıyor şu anda. Ama burayı bitireceğiz. Ne olursa olsun bitireceğiz burayı. Çok zor şartlar altındayız ama burayı bitirmemiz gerekiyor tavuklar için. Bu arada tavukları da göstermek istedim. Onlar da kendilerini iskelenin altına atmışlar.
Sancak.
Gel abi gel. Sen de gel.
Tavuk gibi.
Ali abi son çiviyi de çaktı. Şimdi aşağı inmeye çalışıyor. Yağmurun inmesini bekleyeceğiz. Durum gerçekten zorlaştı bizim için.
Ne yapıyorsun Fatih ya? Milletin derdine bak. Sırtım ıslandı herhalde ya.
Sadece sırtım değil abi, her tarafım ıslandı.
Her taraf. Hadi kapat kapat kaçalım.
Tamam, hadi gidelim.
Yağmur biraz durdu gibi. Bu tarafı bitirdik. Şöyle göstereyim. Bu taraf bitti. Kız. Bu tarafı çaktık şimdi. Buraya başlıyoruz. Hadi bakalım. Yağmur inşallah başlamaz tekrar. Ve burayı da bitiririz. Değil mi Akın abi?
Aynen. Yağmur müsaade ederse devam.
İnşallah. Hadi bakalım. Kızlar. Bak rahat bırakın. Size güzel bir yer yapıyorum. Hadi.
Dur onu ön tarafa atayım.
Tamam. Olur. Tamam bırak.
Evet, yağmura yakalandık nihayet. Ama üstün karkasını bitirdik. Şimdi de yarın sabahtan itibaren çatıyı kapatmaya başlayacağız. Ama yağmurlar bizi yakaladı. Kargolarımızı hazırladık. Ben barkodları çıkarttım. Yurt içi kargodan. Şimdi onları siparişlerin üzerine yapıştırıp göndereceğiz. Bunlar zeytinyağlarımız. Bunlar nar sularımız. Bunlar narenciyelerimiz. Bunlar yumurtalarımız. Bugün yurt içi kargonun aracı kaza yapmış. O yüzden kendileri gelemediler. Bugün artık biz götüreceğiz, bırakacağız kargoya. Bunları koyduğumu şöyle barkod yapıştırdığımı yan tarafa koy abi.
Atsana abi benim bagajı.
Bu da tamam. Dur şöyle alayım ben yere. 5'te araç çıkacakmış. Yetiştirmemiz lazım.
Biraz abi.
İnşallah. Selçuk Avcı, Selçuk Avcı, Selçuk Avcı, Selçuk Avcı, Selçuk Avcı. Selçuk Bey, nar sularınızla narenciyelerinizi gönderiyorum. Yumurta için sizi 1-2 gün bekleteceğim. Kusura bakmayın. Narenciyelerimizi de yapıştıralım.
Önce şu yumurtalarımızı yapıştıralım. Evet. Şuna kırılır yapıştırabilir misin Fatih bir tane?
Orada mı?
Şurada.
Ha, orada var mı?
Var var.
Tamam.
Murat Yılmaz. Bir tane Murat Yılmaz burada. Murat Yılmaz. Bir tane daha. Burada. Selçuk Bey'in narenciyesi. Nerede narenciyesi? Selçuk Bey'in narenciyesi burada. Bir tane daha olacak. Evet. O da burada. Suat Bey. Suat Yılmaz.
Sen şey yapalım sen.
Suat. Bir tane daha olacak Suat Yılmaz.
Şöyle montaj edeyim kaldıramıyorum, ağır gibi.
Bu da buradaymış.
Akşam sen bakarsın.
Mustafa Kekeli. Mustafa Kekeli. Mehmet Mete Başa. Hakan Duman. En alttaymış. Burada buradaymış. Bu neydi? Bunu ne yapıştırdık? Selma Bodur. Ha, tamam, bu burada. Cem Koncu. Cem Koncu, Cem Koncu burada.
Akın abi alalım onları.
Yasin Sağlam burada. Tamam. Bunlar da böyle. Bitti. Dediğim gibi Selçuk Bey, sizin yumurtalarınızı bir iki gün sonra göndereceğim. Gitmez sığmaz şeyler vardı ya. Bagaja mı koydun onları? Evet, onların üstüne atacak mı? Ne?
Şey yapalım abi. Bir kontrol çekeyim bak oraya.
Evet, böyle koyacağız. Bagajda yer var mı hiç? İki tane için.
Atomlar dursun abi.
Üstüne atmayayım. Onlar yan koydum ya, ezilir. İş bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi odun kesmem lazım fakat dün odun kesmeye çalıştım. Kesmiyor. Şu makine odunu kesmiyor. Neden? Çünkü bu zincir körelmiş. 10 liraya bir biley aldım. Sordum sağa sola nasıl bileyleniyor diye. Daha önce yapmıştım ama şöyle çapraz tutarak bunları bileyleyeceğim dişleri. Daha sonra odun keseceğiz.
Bakın şöyle yakından göstereyim. Bu dişlerin bir tanesi sağa doğru, diğeri sola doğru. Bakın böyle çapraz gidiyor. Bunları da böyle gittiği yöne doğru eğleyeceğiz böyle. Ama önce atlayarak gideceğiz çünkü böyle çalışamıyoruz. Şimdi bu pozisyonda sağa doğru olan bıçakları bittikten sonra sola doğru çevirip sola doğru olan bıçakları bileyleyeceğim. Bir tane atlayarak gidiyorum yani. Bunu atlıyorum, buna geçiyorum. Her defasında 60 lira vermekten iyidir. Bu muhtemelen bu eye bize birkaç yıl hizmet eder. Evet, bu sonuncusu. Evet, bileyleme işi bitti. Şimdi bir deneyelim bakalım. Güzel bileylemiş miyiz? Kesecek mi? Görelim. Şimdi zincirimizi bileyledik. Bakalım güzel kesecek mi? Düzgün bileylemiş miyiz? Biraz odun keselim. Tavuklar.
Gayet iyi. Süper. Aa, niye stop ediyor bu? Evet, harika kesiyor. Şimdi ben biraz daha keseceğim. Sonra bunları götürüp depolayacağım evin oraya.